Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar sizlere e, tavşanlardan bahsedeceğim veya neler almalısınız e, bunlardan bahsedeceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz ve de abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada bir tane e, kafesi var ve de burada altı arkadaşlar. Şurada e, kakaları var. Neden orada arkadaşlar hepsi? E, ben koydum oraya hepsini. Çünkü arkadaşlar bir tane yerde olunca o zaman hep oraya yapıyor kokusundan. Ve de şurada da e, çişi var arkadaşlar. Aynı şekil bu da öyle. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın tavşanımız da burada. Adı Zeytin. elli günlük bir tavşan arkadaşlar. Şöyle şimdi bunu buraya takacağım. Öncelikle eşyalarından göstereyim. Burada arkadaşlar talaş var. İşte e, bunun üzerine dökeceğiz. Sonra burada yediği bir yemek var. Bu da şey kuru yonca arkadaşlar. Kuru yonca diyerek bulabilirsiniz. Bu da tavşan yemeği arkadaşlar. Ee, sonra burada gördüğünüz gibi tavşan suluğu var arkadaşlar. Su içtiği aparat. Sonra burada da arkadaşlar e, nasıl diyeyim adını tam bilmiyorum. E, işte diş, dişiyle kemirdiği bir şey arkadaşlar. Sonra bu da yemek kabı. Şimdi ilk önce arkadaşlar buradan bunu içine koyalım arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle paketten koydum bayağı gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bunları yayalım arkadaşlar. Bakın şurada çişinin olduğu yerin üzerini de kapatalım böyle. Buraya yapar daha çok çişini. Ee, bakın sonra şuraları da burayı da kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle yayıyorum her tarafına. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle boş kalan yerleri de ekstra al alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle koyabilirsiniz paketten. Ben de koyacağım şimdi. Şimdi ben bunu doldurup geliyorum. Gördüğünüz gibi e, koydum arkadaşlar her tarafına, bakın böyle. Şimdi tavşanımızı koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Bunun kafesini buraya geçireceğiz. Geliyorum şimdi geçirip. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi geçirdim. E, niye sürekli kesiyorsun derseniz e, arkadaşlar tek elle çektiğim için, yani e, bir elimde telefon olduğu için zor oluyor. O yüzden kesmek zorunda kalıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şöyle şunları da takıyoruz arkadaşlar böyle. Şuradan takıyoruz. Bakın böyle takıyoruz bu şekil. Ondan sonra tutuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalkıyor. Ee, böyle arkadaşlar. Şimdi bunun e, buna yemek kabına yemeğini koyalım gelin birlikte. Şimdi arkadaşlar bunu açalım öncelikle. Paketini açıyorum arkadaşlar şöyle. Sonra şuradan buna koyuyoruz. Bakın. Şöyle.
Tamam, fazla koydum hatta bile. Tamam, bunları böyle koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fazla bile koydum hatta biraz. Aynen fazla koymuşum. Ee, arkadaşlar bunu önüne verin bunun. Zaten bu e, doyduğu zaman yemez arkadaşlar. Şunu içine koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, koydum gördüğünüz gibi. E, bakın şu an yiyor hatta. E, normalde bu kadar kara değildi arkadaşlar. Şu an telefonda biraz ışık az geliyor. O yüzden kara gibi gözüküyor. Şu an gri normalde arkadaşlar. Belki gri de görüyor olabilirsiniz. Şöyle yemeğini koydum arkadaşlar. Şimdi ise su aparatı nasıl takılır onu göstereceğim. Şöyle arkadaşlar şuradan su aparatını alalım. Hatta taşını da alalım arkadaşlar. Bunun içine suyu doldurun. Ee, bunun içine. Şimdi arkadaşlar taşını şöyle koyuyorum. Bakın şu an bunu aldığım için açılıyor gördüğünüz gibi. Bakın burası açılıyor, orası açılmıyor. Şimdi gördüğünüz gibi şuradan e, ben şu taşı şuraya koyuyorum. Tamam, koydum arkadaşlar. Şöyle oraya koydum. E, sonra bunu nasıl takıyoruz derseniz arkadaşlar şuraya bakın. Şuraya istediğiniz bir yere şöyle bakın geçiriyorum şu an. E, şuradan <clears throat> içebilsin. Hı, şuradan taktım bakın. Şuradan taktım böyle. E, bu şekil. Buradan arkadaşlar e, bakın şöyle böyle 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 yapıyor. Ondan sonra su geliyor o zaman arkadaşlar. Böyle içinde su var işte. <clears throat> Bu da böyle. Bu böyle. Şimdi arkadaşlar e, bir de son olarak burada kuru yonca var. Bunu da çok seviyorum. Evet, bunu da vereyim şimdi arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Suluğu düşmüştü de. Ee, sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kuru yonca var. Buradan alalım arkadaşlar. Hepsini verebilirsiniz arkadaşlar. Hepsini verin derken yani e, şurası işte e, hepsini verebilir miyim de, demeyin yani. Hepsini yiyor zaten. Bakın şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Hepsini o yer şimdi. Bakın. Gördüğünüz gibi bakın yiyor hepsini. <laughs> Çok tatlı da yiyor bakın. Yani buradan verin yer. Ee, bunu zaten mamasından hatta daha çok seviyor bakın gördüğünüz gibi. Bunu yiyor işte arkadaşlar. Ee, tasma alabilirsiniz e, böyle gördüğünüz gibi. Ama bunu videoda takmayacağım arkadaşlar. Sonra <clears throat> işte bu aparatları var zaten. E, şu an söktüm o yüzden e, açılabiliyor. Malzemeleri bu kadar arkadaşlar. Bir de bilgi vereyim. Ee, arkadaşlar şimdi öncelikle bunlara meyve ve sebze vermiyorsunuz arkadaşlar. Yani belki veriyorsanız da haftada bir azıcık verin. Çünkü bunlara ishal yapıyor arkadaşlar. Ee, o yüzden vermeyin yani, zararlı. Sonra arkadaşlar bir de Et ürünleri de vermeyin arkadaşlar. Ee, zaten bu otçul bir hayvan. Et ürünlerini de vermeyin yani zararlı. Ee, onun dışında arkadaşlar havuç veya marul vereyim mi e, demeyin. E, dört aylıktan sonra e, verin arkadaşlar. E, bir buçuk aylıkken yani çok sağlıklı olduğunu e, söylemiyorum arkadaşlar. E, sağlıklı değil yani. Şimdi e, böyle arkadaşlar işte bakın, hatta bir tane daha vereyim. Al bakalım. Bakın yiyor. <coughs> Böyle işte arkadaşlar bakın. Şimdi ne kadar paraya aldığımı söyleyeyim bunları. Şimdi arkadaşlar bu e, kulübesi yani şey e, kafesi dediğim gibi yetmiş lira. Sonra bu suluğunu e, bilmiyorum arkadaşlar. Kuru yonca arkadaşlar on lira. Bu yemeği yirmi liraydı. Sonra talaşı on liraydı arkadaşlar. E, toplamda da toplamda da yüz doksan liraydı arkadaşlar. Şu taşı beş lira. Öyle. Ee, işte böyle arkadaşlar, bilgileri böyle. Bir de bu e, tavşanlar arkadaşlar e, beş yıl on iki yıl arası yaşayabiliyorlar arkadaşlar. Hatta daha fazla bile artabiliyor. E, bu şekil. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz de zeytin. <laughs> Kanala da abone olmayı unutmayın.